Akşam havuzlarına bayılıyorum. Kapı mı çalıyor, bana mı öyle geliyor? Ha, kapı çalıyor, bir dakika. Kapı çalıyor. Gerçekten kapı çalıyor. Ben hemen inmem gerekiyor. Bak kim gelmiş. Ah, inemiyorum. İndim bakalım kim gelmiş. Bakalım kim gelmiş. Kimler gelmiş. Kimler gelmiş. Sen mi geldin? Hoş geldin. Gel içeri. Hiç kimse yok. Gelebilirsin bu arada. Ben de kapıyı şuradan çıkırt çıkırt tamam kilitledim. Ne yapıyordun? Ya havuz keyfi yapıyordum işte akşam akşam. Bırak şimdi havuz keyfini. Şimdi bir basket bir şeye gideceğiz. Şu internet kafeye. Ay, yemin et. Hemen hazırlanıyorum. Aa, çok heyecanlıyım. İnternet kafe. Bayılırım. Sen istersen salona geç. Orada otur. Gelsene salona. Dur geleyim, hiç kimse yok değil mi? Yok yok yok, gel otur. Tamam oturdum. Hadi. Giyineyim ben de üstümü. Ben hazırım. Nasıl olmuşum? İyi, idare eder. Ya sende erkek kıyafetleri var mı? Babamın var, istersen içeride birkaç tane küçük. Yani küçüktü, ben de saklıyordum hatıra olarak. Belki sana olur. Giy istersen. Tamam ben giyeyim. Acele et. Tamam. Geliyorum. Hadi gel. İşte geldim. Nasıl? Güzel olmuşsun. Hadi gider, gel gidelim. Tamam. Minik prensesin kucağıma almam mı hiç ben? Ya çok teşekkür ederim. Hadi gidelim. Bir dakika, beni bir indir, kapıyı açayım ben bir. Çok bir şey yok ya. Açma aç. Küçük küçük küçük. Gel gidelim şimdi. Tamam. Açayım. Gidelim hadi. Allah. Ama sıkışıyoruz. Niye böyle? Ne bileyim, böyle bizim ben birisi beni kucağıma aldığında hep bunu istedim. Hep böyle oluyor. Arabaya atlayacağız bu arada. Yemin et, arabam mı var? Evet. Şu ileride. Tamam. Bindin mi? Bindim bindim, gel hadi. Çok da güzelmiş araban. Şöyle biraz yakın ama bir şey olmaz. Gene de bir şey olmaz yani. Bu arada nereye? Hangi taraf? Şu arka taraf. Ya bu kadar yakın mıydı ya? <laughs> Tamam geldim. Burası mı? Evet gel. Burası. Gel beni takip et. Hatta seni kucağıma alacağım. Ya yeter ama artık kucak almak. Yok yok yok, bir şey olmaz. Benim minik prensesim her zaman bunu hikaye diyor. İşte geldik. Çok güzel. Otur bakalım.
Çok eğlenceli. <laughs> Ay bu ne? Bu hangi dizi? Bu Ekina College dizisi. Ay ben ne zamandır bunu bekliyordum. Çok teşekkür ederim patlamış mısırlar. Aa, ona geliyor birazdan. Tamam. Nefis. Hmm. İyi ki zenginsin. Evet, iyi ki zenginim. Bir yıl sonra. Ve ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Aşkım iyi misin? İyiyim, hadi gidelim. Aşkım evlendik, çok güzel ya. Eskiden çok çocukçaydık. Evet. Sen hep gezdirirdin. Hatırlıyor musun o mutlu günler? Evet ama mutlu, daha mutlu günler. Ben de artık şu gelinliğimi çıkartayım. Ben şu kıyafetimi çıkartayım da işe gideyim. Daha şimdi mi gideceksin işe? Ya beş dakika sonra gideyim yani. Seni mi kıracağım? Ay, tamam ben geliştireyim. Tamam tamam. Geliyorum aşkım. Bak nasıl olmuşum. Çok güzel bir tane, ben de senin gibi giyineceğim birazdan. Ha, televizyonu açayım ben de. Bakalım neler varmış bugün de. Aşkım şuradaki beyefendi niye bize vakit de bakıyor? Dur hayatım. Hemen korkma. Hemen. Hemen korkma. Neden? Dur. Hemen dur. Hemen bir şey yapacağım. Ne? Bak şimdi kim bizi görebiliyor? Aşkım sen bir dahisin. Çok teşekkür ederim. Bize bakması çok da kötü bir şeydi. Hiç de hoşlanmamıştım. E şimdi gerisi şu pencereden bakın. Onu öldürürüm. <laughs> Ay yani polise şikayet ederim. Bu arada ben ayağa çıktım. Bir yemek yapsana. Tamam yaparım. Paralar nereye koyayım? Kasaya koysana. Benimkini de al. Tamam aldım. Aldım, gidiyorum şimdi. Şimdi kasamız neredeymiş bakayım. Kasa. Kasa kasa neredesin kasa? Aa buldum. Tamam koyduk. Alo. Ha tamam tamam. Ne? İstila mı? Ay gelemem. Tamam çıkart. Ne yapıyorsun aşkım? İyiyim. Böyle oturuyordum. Çizgi film seyredeceğim. Kumandayı bulamadım. Al aşkım hemen aç. Ay, çok teşekkür ederim bir tane. Alo. Ben gelemeyeceğim bugün işe. Anniyesi miyesi yok. Patronum ben patron. Düzgün konuşun. Ya anlamıyor musunuz ya? İşim var diyorum aşkım. Efendim hadi gel. Geldim. Tamam kapatın sonra. Al aşkım yemeği. Tamam ver.
Bir dakika vereyim sana. Teşekkür ederim aşkım. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Aşkım benim işe gitmem gerekiyor. Neden? Gitmesen olmaz mı? Çok eğlendik. Daha yeni evlendik hatta. Lütfen bak. Birazcık hemen gideceğim geleceğim. Lütfen aşkım lütfen lütfen. Beş dakika daha. Çocuk gibi başlama hemen. Lütfen lütfen lütfen. Tamam tamam. Oley! Ha piş. Ha piş. Of şunun da horlaması bitmiyor. Oh, bu ne ya? O kadar kötüyüm ki. Bu ses de ne ya? Ne oluyor Ayça? Çok kötüyüm. Ayça, Ayça uyan. Ayça, Ayça canım uyan. Ne yapacağım ben? Dur, dur seni hemen alacağım kucağıma. Sen sakin ol Ayça, tamam mı? Sen, sen, sen sakin ol. Sakin ol sen, sen. Ay ne yapacağım gece gece ya? Şunu bile bir giymeden gitmem gerekiyor. Ay ne yapacağız? Of ne yapacağız? Ne yapacağız? Kocasına nasıl söyleyeceğimi hiçbir şekilde bilemiyorum. Neyse. Şuradaki ayarları halledelim. Hallet hallet bebeği. dokuz ay sonra. Annemin karnından asla çıkmayacağım. Ya beni tutuyorlar, çekiyorlar ya. Ben gelmeyeceğim dünyaya. Ya beni çekiyorlar, doğuyorum. Hayır istemiyorum. Ya doğuyorum ya, beni çekiştiriyorlar. Çekmeyin. Aa doğdum. İnge, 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 inge. Bebeğiniz doğduğu için küvezde kal gerekiyor, erken doğduğu için. İnge, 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 inge. Beş gün, altı gün bebeğinizi küvezde kalıp ona bakmak zorundayız. Kızım, dur karıcığım. Ama biraz gitme. İnge, anne, baba. Kızım ellemeyin lütfen. Hanımefendi bey, bebeğiniz ölebilir. Beni duymuyor musunuz? Hadi biz gidelim. <laughs> Hayır. Gel gidelim. Şimdi sana birkaç tane tedavi yapalım güzel bebek. Biliyorum annenle babanı çok istiyorsun ama senin birkaç gün küvezde kalman gerekiyor. Gel bakalım kucağıma.
İnga. Biliyorum ne kadar kötü olduğunu biliyorum baby. Ben de birkaç gün annemden babamdan ayrı kalmıştım. Çünkü benim de küvezde gerekiyor. Şimdi sana birkaç tedavi yapacağız. Anneanne babam da seni beş gün sonra alacaklar. Çünkü tam tamına beş gün küvezde kalacaksın. Birazcık seninle şimdi, şimdi birazcık şimdi duvar seninle hemen birazcık tedavi edelim. Ah bebeği şimdi koydum. Şimdilik bunlara bakalım. İyi misiniz hasta? Bir dakika. Ay İnga. Ağlama küçüğüm. Senin bacakların ne olmuş böyle? Sana şimdi bir iğne yapacağız hanımefendi. Yatın lütfen, yatın. Şimdi size şimdi size birazcık muayene ederim. Tamam. Hanımefendi daha çok iyisiniz. Yaşayabiliyorsun. Ay nelerle uğraşıyorum valla. Sen de ağlama bakayım artık küçüğüm. Ağlama bak annen iyileşti. Mutluluktan ağlıyor ya. Kıyamam ben sana. Bak sana şimdi ben bir lollipop vereyim. Şekerini de aldı gitti küçük. Annesiyle. Ay ne kadar zordu öyle. Bakalım bebek ne yapıyormuş. Ne yapıyorsun? İnga, İnga. Galiba biraz açsın. Gel bakayım kucağıma. Şimdi seni yemek şeyine götürüyorum. Yeni hasta mı acaba? Neyse çikolata. Şimdi sana hemen şuradan bir yemek ısmarlayayım. Benim. Seni şimdi iki dakika şu küveze koyuyorum. Küveze koydum. Tamam bebeği hemen. Tamam yemek geliyor onun. Süt aldım hemen bebeği içireyim. Al bakalım bebek. İnga, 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 inga. Evet sonunda uyudu, çok güzel. Oh, benim de işe git, artık eve gitmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Ben bugün böyle bir video çekmek istedim. Devamı gelir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.